Selamlar, ben dART sanatçısı ve danışma kurulu üyesi Hakan Yılmaz. dART eğitimlerine hoş geldiniz. Samsung'un dijital sanatın gelişimi için sanatçılar ve tüm sanatçı adaylarına sunduğu eğitimlerimizin bu bölümünün konusu dijital sanat nedir ve nasıl yapılır? Güzel soru. Dijital sanat temelde bin dokuz yüz altmışlarda Londra'da deneysel bir sanat alanı olarak başlamış ve sergilenmiş bir sanat alanı. Özetle şöyle söyleyebiliriz. Dijital ortamlarda yaratılmış sanat çalışmalarına dijital sanat eserleri diyebiliriz. Nedir bunlar? Telefonlar, tabletler, laptoplar, bilgisayarlar ve aklınıza gelen tüm dijital arayüzler. bin dokuz yüz altmışta bu hikayenin başladığı yer bir osiloskoptu mesela. Yani sesi görselleştiren bir cihaz üzerinde başlamıştı. Basitçe bunlar diyebiliriz. Bunları az önce saydığımız arayüzlerde üretebiliriz. Telefonumuzla, tabletimizle, laptopumuzla, bilgisayarımızla ve aklınıza gelen herhangi bir dijital arayüzü olan herhangi bir elektronik cihazla bunları üretebiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi birçok konuyu dART üzerinden takip edebilir. Portala üye olarak tüm eğitim ve etkinlikleri kaçırmadan takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.